Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli arkadaşlar, bugün sizlerle Kur'an-ı Kerim tilavetine başlarken okuduğumuz istiaze yani Eûzü Besmele'yi çalışacağız. İstiaze çok önemlidir. Neden mi? Çünkü Kur'an-ı Kerim'in anahtarıdır da ondan. Ne kadar o anahtarı iyi işlersek, o dişlerini iyi açarsak kapı bizlere o kadar rahat açılacaktır. Hadi hep birlikte başlıyoruz. Evvela sizlere yapılması muhtemel hatalardan bahsedeceğim. Akabinde doğru okuyuşunu, doğru okunuşunu göstereceğim. Değerli arkadaşlar, ilk yapılan hata şu hemzeyi ayınla birleştirmek. Şu ayrımı tam yapamamak. Ne gibi? Auzu, e'uzu gibi bu tarz hatalar maalesef yapılıyor. Bunu yapmamamız için hemzeyi düzgün bir şekilde çıkaracağız. Akabinde ayın harfine geçeceğiz. E, u, e, u, e, u, e'uzu. Bu cepte. Geldik. Diğer hata bu zel harfi yani peltek harfimizi maalesef bazen unutup keskin zay harfine benzetebiliyoruz. Halbuki bu harf zel harfi. Gidiyoruz, ne yapıyoruz? E'uzu gibi maalesef okuyabiliyoruz. Buna dikkat edeceğiz. E'uzu diye peltek okuyacağız. E'uzu billahi, burada da ayrı bir önem arz ediyor. Çünkü burası mana olarak ayrı bir bölüm. Burası ayrı bir bölüm. Neden hocam derseniz, E'uzu billahi, ben Allah'a sığınıyorum. Allah'ım ben sana sığınıyorum. Neyden? Mineşşeytanirracim. Şeytanın şerrinden Rabbim sana sığınıyorum. Mime hafiften tatlı bir vurgu yapmazsak ne olur biliyor musunuz? Billahi mine, himine diye bir şey çıkacak. O da maalesef kulağa tırmalıyor ve hatalı bir okuyuş oluyor. Diyoruz ki Eûzü billahi mineşşeytan. Mime tatlı bir vurgu yaparak o ayrımı sağlıyoruz. Eûzü billahi mineşşeytan. Anlaşıldı. Evet. Devam ediyoruz. Bir sonraki dikkat durağımız şin harfinin yayılması, akıtılması. Mineşşeytan, mineşşeytan, mineşşeytan hatası asla yapılmamalı. Mineşşeytan. Diğer bir sonraki hata örneklerinden Ya harfinin sektirilmesi. Şeyi, şeyi diye sektirmiyoruz. Şey diye güzel bir şekilde cezmini yapıyoruz. Şey, do. Diğer bir kuralımız, do harfini maalesef bazen T, T diye okuyanlar oluyor. Bu da hatalı bir okuyuş. Şey, do. Eğer ta diye okunsaydı buraya T harfi konurdu. Ama do harfi hem kalın hem daha vurgulu çıkıyor. Şey, do. Geçiyoruz. Er-racim. Şeytanirracim dediğimizde ra harfinin güzel bir şekilde şeddesinin tutulması gerekiyor. Hem de mahrecinin o tekrir sıfatı dediğimiz titretmenin yapılması gerekiyor. Şeytanirracim. Devam ettiğimizde cim harfini görüyoruz. Cim harfi de bazen yanılarak Türkçedeki cim gibi çıkartılıyor. Cim, racim. Hayır, o da maalesef yanlış okuyuşlardan bir tanesi. Racim, cim, racim. Mimi cezimlediğimizde, yani durduğumuzda yaptığımız bir hata da şöyle oluyor. Racim, racim diye birden frene basıyoruz. Doğru mu? Hayır. Yavaşça yumuşak bir bitirişle sonlandırıyoruz. Racim, racim. Anlaşıldı mı? Evet. Devam ediyoruz. <clears throat> İsterseniz bir defa baştan sona okuyuşunu göstereyim. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Devam edelim Besmele ile. Yine Besmele'de ilk dikkat durağımız sin harfinin akışkanlığını sağlamak. Biz eğer Besmele'deki o sini yaymazsak büyük bir hata yapmış oluruz, eksiklik yapmış oluruz. Akıtacağız. Bismillahirrahmanirrahim derken erra. Gördüğünüz gibi biz bunu racimde anlattık. Hiç durmadan devam ediyoruz. Er-Rahman dediğimizde hangi ha işlenecek? Gördüğünüz gibi boğazdan çıkan ha harfiyle bu sağlanacak. Rahmanir-Rahim yine aynı şekilde dikkat noktası. Er-Rahim yine buradaki gibi ve durakta da durduğumuzda Er-Rahim düzgün, yavaş, sakin bir bitirişte sonlandıracağız.
Toptan dersimizi bir kere okuyarak nihayete erdiriyoruz. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim böylelikle sizlerle bu dersimizi tamama erdirdik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.